Evet kuzularım, bugün bölme işlemleri terimleri arasındaki ilişkilere bakacağız. Önce terimleri bir hatırlayalım. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Bölünen, bölme işlemini yapmak istediğimiz, yani gruplara ayırmak istediğimiz sayı. Bölen, kaçar kaçar gruplamak istediğimizin ismi. Bölüm, kaçar kaçar grupladıktan sonra oluşan grup sayısı. Kalan ise işlemin sonucu. Basit bir işlem yapalım. <clears throat> Örneğin 96 sayısını dörder dörder gruplamamızı istese. Demek ki bizim bölünen sayımız 96. Yani parçalara ayırmak istediğimiz sayı 96. Kaçar kaçar gruplamak istiyoruz. Yani her grupta kaç tane nesne ya da madde olsun istiyoruz? 4 tane. Şimdi bölme işlemimizi hatırlayalım. Diğer işlemlerde her zaman en küçük olan birler basamağından başlanırken bölme işleminde ifade olarak, değer olarak en büyük basamaktan başlarız. Sayımız iki basamaklı olduğu için birler basamağı, onlar basamağı. Bölme işleminde değer olarak daha büyük olan onlar basamağından başlarız. 9'un içinde 4, 2 kere var. 2 kere 4, 8. Bir kalan olduktan sonra diğer basamaktaki sayıyı yanına indiriyoruz. Artık burası bakın 16 oldu. 16'nın içinde 4, 4 kere var. 4 kere 4, 16. Bakın hemen isimlerini vererek yazalım. Bölünen sayımız 96. Bölen, yani grupta kaç tane kaçar kaçar nesne, kaçar kaçar şekil olması istiyorsak o bölenimiz. Paylaştırma sonucunda elde ettiğimiz sayım bölüm. Kalanımız, yani işlemimizin sonucunda, paylaştırma sonucunda elimizde kalan sayı 0. Şimdi gelelim bu terimler arasındaki ilişkilere. Hemen terimlerimizi bir daha hatırlayalım. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Şimdi terimler arasındaki ilişkimiz şu şekilde. Bölünen sayımızı elde etmek için ya da bölünen sayımızın değeri bölenle bölümün çarpılıp kalanın eklenmesi şeklinde bulacağız. Yani bölen çarpı bölüm, sonra bu işlemi yaptıktan sonra kalanı üstüne ekleyeceğiz. Peki nasıl çıkacak karşımıza?
Örneğin bölünen belli değil. Bölenimiz 8, bölümümüz 12, kalanımız 7 olsun. Şu notu hatırlatalım. Kalan her zaman, her zaman bölenden küçük olmak zorunda. Bu kalanımız 7 olabilir, 6 olabilir, 5 olabilir, 4, 3, 2, 1, hatta hiç kalansız bölme dediğimiz 0 da olabilir. Ama kesinlikle 8'den küçük olacak. Buradaki bölünen sayımızı nasıl bulacağız? Hemen hatırlayalım. Bölen çarpı bölüm. Bulduğumuz sonucun üzerine de kalanı ekleyeceğiz. Yani 12 çarpı 8, bu işlemi yaptıktan sonra üzerine 7'yi ekleyeceğiz. Hemen buradan çarpma yapalım. 8 kere 2 16, elde var 1. 8 kere 1 8, 1 daha 9 artı kalan ne olur? 103.